Bilgi arkadaşlar harekete geçmenin ön eylemidir. Bilmediğiniz şeyin hareketini yapamazsınız. Bilgi, bilgi o yüzden hani bakın çok güzel bir yere geldim. Ee, Hira'da Allah Resulüne bir emir verdi. İkra. Herkes biliyor değil mi bunu? İkra, oku. Peki benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Peygamber okuma yazma bilmiyor. Arap toplumunda okuma yazma yok. Peki elde bir kitap yok. Neyin okumasıydı bu? Allah o emri, oku emrini nereden verdi ve niye verdi? Bunu biraz sorgularsak şu çıkıyor altından. Şu, şunlardan bir tanesi çıkıyor. Son sonuç değil bu. Bir tanesi. Allah insana, insana okumayı emretti. Hayatı okumayı emretti. Birbirimizi okumayı emretti. O gün oku emrinin karşılığında verilen şey birbirinize sahip çıkın. Birbirinize sarılın. Birbirinizi e, kaybetmeyin. Bakın siz Avrupa içerisinde çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Aslında ben buraya geldiğimde çocuklarla ilgili bir set hazırlamıştım. Türkiye'de bir çalışma yapmıştım. elli tane hikaye, bir dede, bir torun, basit bir manada bir eğitim çalışması hazırlamıştım kendimce. elli tane ahlakımızı ortaya koyabilmek adına. Ve buradaki sizin gibi abilerimizden bir talep geldi. Dediler ki hocam burada bizim gençlerimiz Almanca, Türkçe konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Zaten çocuklarımızı kaybetmek üzereyiz. Zaten çocuklarımız bizden kayıp çıktıktan sonra üç üç buçuk yaşında kreşe gidince zaten elimizden uçup gidiyor. Bir şeyler yapalım. Bir şeyler yapalım. Ve buradaki bir abi dedi ki hocam dedi ben bunu Almanca'ya çevireyim. Oturdu eşiyle birlikte Almanca'ya çevirdi.